Herkese merhaba arkadaşlar. Erzenizm kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere arkadaşlar Turkcell'den tam tamına 1 GB almayı göstereceğim size. Bu sefer arkadaşlar farklı bir uygulamadan göstereceğim. O yüzden arkadaşlar rica ediyorum like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin like'ı benim için çok önemli arkadaşlar. 2 saniyenizi ayıracaksınız sadece. İsterseniz hemen videoya geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar bu sefer farklı bir uygulama kullanacağız. Zaten uygulamayı Turkcell kullananlar bilir. Uygulamamızın ismi Dergilik. Bunun yeni bir yöntemini buldum. O yöntemle size göstereceğim. Dergiliği hemen yazıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu zaten. Bilenler bilir, Turkcell kullananların çoğu bilir arkadaşlar bu uygulamayı. Ben hemen bu uygulamayı indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an dergiliği indirdik, hemen girişimizi yapıyoruz. Aça basıyoruz. İzin ver diyoruz bunlara. Reddede basmayın arkadaşlar. Lazım olan şeyler olabilir belki. Hemen buraya geçiyoruz. Kullanmaya başla. Evet arkadaşlar, şimdi kendi girişimizi yapacağız. Hızlı giriş diyoruz buradan. İndirdiklerim bölümünden hızlı giriş diyoruz. Numaramızı girdik. Ondan sonra onay kodunu giriyoruz. 4 taneli onay kodumuzu giriyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz buradan. Evet arkadaşlar, burayı kabul ediyorum diyoruz. Zaten problem yok burada. Tamamdır arkadaşlar, kaydımızı yaptık. En önemli nokta burası arkadaşlar. Burada dikkat edin. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Burayı iyi şekilde dinleyin. Bir saniye. Evet, bir saniye. Hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar, buraya girdikten sonra hemen şu alt köşede görüyorsunuz dergi yazıyor. Hemen şu dergiye basıyoruz. Buradan arkadaşlar hangisi ilginizi çekiyorsa arkadaşlar, buradan mesela hangisi ilginizi çekiyorsa onu indirmeniz şart arkadaşlar. Mesela ben ne diyeyim? Lezzet diyeyim arkadaşlar. Burada oku diyor arkadaşlar. Okuya basıyoruz. Pardon, bu ücretliymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu önerilenlerdekilerin çoğu arkadaşlar ücretliymiş, ben onlara baktım. Popüler yerdekilerden arkadaşlar onlardan girebilirsiniz. Bunlar hepsi ücretsiz. Ben şu uygusuzu seçtim. İndirmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şu an şu işareti görüyorsunuz. İndiriyor şu an.
Arkadaşlar isterseniz ben sizi bekletmeyeyim. Buradan sonrasının devamını anlatayım. Oradan siz yola çıkabilirsiniz. İndirdikten sonra arkadaşlar başlata basıyorsunuz. Başlata bastıktan sonra arkadaşlar 1-2 dakika o yazıların içinden böyle geziyorsunuz arkadaşlar. 1-2 dakika yazıların içinden geçtikten sonra zaten size bildirim gelecek. Sadece bir tane dergi indirmeniz yeterli olacak arkadaşlar. Size 1 GB interneti tanımlayacak. Eğer hala dijital operatörde benim kanıtım silinmediyse videonun sonunda o kanıtı da bırakırım size. Videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.